Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti üzerinize olsun. Kıymetli dostlar, Bir Dünya İnsani Yardım Derneği olarak Afrika'nın Çat ülkesinde Hazreti Fatıma annemiz adına inşa etmiş olduğumuz su kuyumuzun açılışına geldik ve mutluluklara inşallah hep birlikte şahit olacağız. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim ne hayır muratlarınız varsa sizlere ikram eylesin, ihsan eylesin. Buradaki kardeşlerimiz sizler buraya su kuyusu açmadan evvel ihtiyaçlarını karşılamak için başka bir su kuyusundan kendi köylerine su ihtiyaçlarını, kendi bölgelerine su, su ihtiyaçlarını taşıyorlardı. Fakat şimdi inşallah kendi köylerinde su kuyuları var ve inşallah bu su kuyusu, bu, bu su kuyusundan istedikleri vakitte istifade edebilecekler. Allah sizlerden razı olsun inşallah. Mübarek Ramazan ayında çok güzel bir hayra vesile oldunuz. Buradaki kardeşlerimiz inşallah Hazreti Fatıma annemiz adına açılacak olan bu su kuyusundan istifade edecekler, iftarlarını yapacaklar. Rabbim Ramazan ayında yapmış olduğunuz bu hayır neticesinde inşallah size kat kat fazlasını ikram eylesin, ihsan eylesin. kırk beş derece sıcaklık var. Buradaki kardeşlerimizi daha fazla bekletmeden su kuyumuzun açılışına geçeceğiz. Fakat evvelinde Hazreti Fatıma annemiz adına radıyallahu anha bu su kuyusunu inşa eden kardeşlerimizin isimlerini tek tek sizlere gösterelim. Sonrasında inşallah su kuyumuzun açılışına geçelim.
Hoş geldin, hoş geldin
Maşallah, berekallah, görüyorsunuz berrak bir şekilde suyumuza kavuştuk. Sondajlı suyumuz, şey, suyumuza kavuştuk. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Serin bir şekilde suyumuz geliyor. İnşallah bu su kuyusundan, bu sudan kardeşlerimiz bu, bugün iftar edecekler.
İşte yine geldi o kutlu müjdeci, o on bir ayın sultanı.
Evet, eşerbü.
İşte yine geldi o kutlu müjdeci, o on bir ayın sultanı. İçinde bir gün var bin aydan hayırlı, o on bir ayın sultanı. İçinde bir gün var bin aydan hayırlı, o on bir ayın sultanı. Ey bizi Ramazan'a kavuşturan Rabbim, Bizi rızana ulaştır ve Kadir gecesiyle yuyup yıkayıp bizi bayrama kavuştur. Ey bizi Ramazan'a
Türkiye! Türkiye! Şükran! Bir dünya! Ramazan! İyiliğe! Sebeptir!